Konuşmalarını yapmak üzere Cumhurbaşkanımızın Başdanışmanı Sayın Yalçın Topçu Bey'i arz ediyorum.
Günümüz aydın olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Hanımefendileri, beyefendileri, saygıdeğer valimiz ve değerli belediye başkanımız Yaşar Başkan'ın nezdinde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Benim kardeşim İbad Hüseynli'nin adını verdiği bir törende olmaktan gerçekten büyük bahtiyarlık duyuyorum. İbad'ın, yani özelde Azerbaycan'ın ama genelde Türk dünyasının kahraman evladı İbad'ın ismini vermekle bir de bunu demiş oldu.
Hadi bismillah açalım. Hadi bakalım. Evet, tabii burada kahraman.